Ve sevgili balık burçlarımız, hoş geldiniz. Güneş burcu, ay burcu ve yükseleni balık olanlar. Bu ayın enerjisinde ne var? Öncelikle ona bir bakalım. Güç meleği, harika. Kendinizi çok güçlü hissedeceğiniz bir aydan bahsediyoruz. Kendi gücünüzün, kendi değerinizin farkında olacağınız bir ay olabilir balık burçları. Peki Eylül ayını nasıl geçirdiniz? Ya da güce ihtiyacınız olduğu bir ayda olabilir. Gücünüzü göstermek istediğiniz, artık o duygusal sakin süreçten çıkıp biraz daha görünür olmaya ihtiyacınız olduğunu veya güç meleklerinden yardım alacağınız bir ayda olabilir. Peki Eylül ayı nasıl geçti sevgili balıklar? Aşıklar kartı, para prensimiz, güç meleği ve güç kartı tekrar geldi. Bakın güç meleği ve güç. Şimdi Eylül ayında daha sakin gücünüzü hissettiğiniz, gücünüzün farkına vardığınız, sabır enerjisinde de olduğunuz bir ay olabilir Eylül ayı. Para prensi ile beraber sağlam bir başlangıç yapmak, bununla ilgili bir fırsatın önünüze gelmesi ama Aşıklar kartı bize duygusal olarak bir ikilemde kalmaktan da bahseder. Böyle bir ikileme düşmüş, kalpten bir seçim yapmak zorunda kaldığınız bir süreç içerisine girmiş de olabilirsiniz sevgili balık burçları. Duygusallığınızın biraz daha yoğun olduğu fakat iş konusunda, para konusunda yeni bir yatırıma başlamış olabilirsiniz. Yeni bir önünüze fırsat gelmiş, birisini bu fırsatı sunmuş olabilir. İlahiden gelen fırsatlar deriz ya biz. Bunun farkına varmak ve sabır enerjisi, kendi gücünüzün farkına vardığınız bu gücü de bu ayda devam ettireceğiniz bir aydan bahsediyoruz. Eylül, Ekim'in geçmişi gibi geldi güç konusunda, kendi gücünüzün farkına varma konusunda. Peki sevgili balık burçları, Ekim ayı iş konusunda nasıl bir süreç bekliyor size? Ekim ayında asa beşlimiz, rekabetler, rekabet, para dörtlüsü, biraz cimrilik enerjisi, biraz kendi alanını koruma isteği, geçmişe özlem duyuyor olabilirsiniz. Geçmişte çalışmış olduğunuz iş ortamı sizin için çok daha güzel olabilir ya da o kişilerden destek alacak olabilirsiniz. Bulunduğunuz iş ortamında rakipleriniz, rekabetin çok fazla olduğunu da görüyorum ben. Maddi olarak kendinizi sıkı sıkıya hani tutacağınız, kalbinizi, gönlünüzü herkese kapatacağınız, yani bulunduğunuz işle ilgili para kaybetmek istemeyeceğiniz, elinizdekilerin değerini çok fazla bileceğiniz, daha tutumlu olacağınız bir ayda olabilir bu ay. Asa beşlisi biraz bu konuyla ilgili çatışmalara da girecek olabilirsiniz Ekim ayı içerisinde işte ama geçmişe duyulan bir özlem ya da bir arkadaşınızdan destek de alacak olabilirsiniz. İşle ilgili eski iş arkadaşlarınızdan destek de alacak olabilirsiniz. Bu konuda maddi, manevi destek görünüyor. Peki ilişkisi olan balık burçları.
İlişkisi olan balık burçlarımız. Bu ayın enerjisinde ne var ilişkilerinizle ilgili? Sürekli bu artık bütün genel burçlarımda, çoğu burcumda şöyle bir şey var. Savaş arabası çok fazla çıktı. Artık herkes kontrolü eline alma safhasına giriyor. Hani bu 7 Ekim'deki dolunaydan sonra her şey gerçekten çok daha başka bir boyuta, daha farklı bir sürece girecek. Hani hem ülkemiz bakımından hem dünya ve hem ilişkilerde de artık kontrolü elime almak zorundayım dediğiniz, tutkulu, heyecanlı bir sürece girmek istediğiniz. Hani ben daha çok tutku, heyecan istiyorum. İlişkimde biz bunu kaybettik. Bunu daha güzel bir şekilde yaşayalım. Bakın kupa altılısının altına para altılısı geldi. Yani huzuru, mutluluğu, aile düzenini daha çok ihtiyaç duyacağınız ya da bunu sağlayacağınız bir aydan bahsediyoruz sevgili balık burçları. Duygulardan çok tutkuların, alma verme dengesinin, hani yardım etmenin, birbirinize yardım ederek hani bazı süreçleri geçirmenin, huzurla, mutlulukla geçmesini istediğiniz bir süreçten de bahseder. Savaş arabası bize kontrol dediğim gibi eline almaktır, yönünü bulmaktır. Yön bulmak, belki farklı bir yere gitmek, belki kısa bir yolculuk, hani o tutkuyu, heyecanı tekrar canlandırmak adına bu tarz girişimlerde ya siz ya da karşı taraf bulunacak olabilir. Peki yalnız olan balık burçlarından ne haber diyelim? <laughs> Sevgili balık burçları, yalnız olanlar bakalım ne bekliyor size? Asa dörtlümüz geldi. Lütfen güzel şeyler olsun. Kılıç beşlisi geldi ve yıldız kartı. Harikasınız sevgili ve deste altında da şöyle göstereyim. Kuponunuzu duygusal bir tamamlanma. Sevgili balık burçları, yalnız olan balık burçları. Bakın. Asa dörtlümüz ilişki teklifi olabilir, nişan olabilir, söz olabilir. Kendinizi daha görünür kıldığınız bir ortam içerisinde birisiyle karşılaşmak ve yıldız kartı umuttur, şifalanmaktır, bir dileklerin olmasıdır. Fakat nerede fakat? Kılıç beşlisi bize çok fazla zihin çalıştırmaktan, sözsel tartışmalardan da bahseder. Dedikodulardan bahseder. Yani zihninizi çok mu fazla çalışır? Hayatınıza biri girecek. Acaba bu mudur, değil midir? İşte etraf ne der? Duygusal olarak hani kendinizi dedikodulara karşı hani olursa işte acaba şöyle derler mi? Bu şekilde konuşurlar mı diye bir süreç içerisinde olup kendinizi çok fazla yoracak olabilirsiniz. Yalnız olanlar için söylüyorum ben. Fakat bulunduğunuz işte eğlenceli ortam içerisinde tanışacağınız birisi ve hayallerimdeki kişi ya da umutlarımdaki kişi de diyebileceğiniz ki zaten yıldız kartı sizin kartınızdır. Yani umutların, şifalanmanın, yani balık burcunda şöyle bir şey, hani kova burcuyla temsil edilir ama böyle hani o duygusallığın, hani o dilemek vardır ya, hani daha duygusal bakmak vardır. Onunla ilgili çok bağdaştırma. Özellikle şu kartı, hani burada kadın hani yıldızlara ulaşmayı istemek, daha duygusal bakmak olaylara. Bununla ilgili hani fırsatın önünüze geleceği, bu ay daha görünür, o umut dolu hissedeceğiniz bir ay. Hani tekliflerin geleceği, fakat burada sizin dikkat etmeniz gereken, hani etraf ne der korkusu olabilir ya da işte ne bileyim ben bu ilişkiye başlarsam işte başkaları ne der gibi bir sözün içerisinde de girecek olabilirsiniz. Hani kolektif bir enerji olduğu için söylüyorum ama teklifler, görünürlük çok güzel. Bununla ilgili istediğiniz bir kişi hayatınıza girebilir. Bakalım ne diyecek? Bakın, masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlar. Yin yang, enerjisel uyum, istikrar, dengeli tutumlar, ruh eşi gibi düşünmek istiyorum ben bunu ama meditasyon, iç sesine kulak vermek, sakinleşmek, durulmak, sessizce kendini aramak. Bakın, yıldız kartı tekrar geldi burada. Çok istediğim bir şeyin olması için dua etmek, şanslı zamanlar, yıldızın parlaması. Yıldız kartı, yıldızın parlaması geldi. Çok güzel geldi sevgili Balık burcu. Eril dişil yönünü dengelemek, böyle bir insanın hayatınıza gelmesi. Fakat geldiği zaman işte o iyi niyetle gelse bile siz birazcık hani acaba diyebilirsiniz hani bu konuda. Buna biraz dikkat edin derim. Bunun için dua edin. Gerçekten kalbinizin sesine güvenin. O zaten sizde var. Evet, bu ayın dikkat etmeniz gereken yön nedir dediğimde bakın yanlış seçimler. Harekete geçme ve iletişim kurma isteği. Bakın 20, 25, 27, 2, 7, 9. Şimdi burada artık bir tamamlanmaya gitmek. Hani evet, birileri konuşmak isteyecek. Bunun için de harekete geçmeniz gerekiyor. Yani yanlış seçim yapmaktan korkacak olabilirsiniz. Ya da burada işte o yanlış seçim yapmamak için çok fazla düşünecek de olabilirsiniz. Evet, düşünün fakat karşıdaki insanı iyi gözlemleyip hani gerçekten hayatınızın şansı veya aşkıyla tanışabilirsiniz bu ay. İlişkiler konusunda da hani daha dikkatli olmak isteyebilirsiniz ya da çok fazla düşünecek olabilirsiniz. İlişki içerisinde de bu şekilde olabilirsiniz ya da yeni birisi hayatınıza geleceği zaman buna da dikkat edin. Yani fakat konuşmaktan, iletişim kurmaktan da vazgeçmeyin. İletişim kurma isteğiniz de çok olacak zaten. Peki size Olumlama kartı. Bu ayın enerjisinde en iyi gelecek olumlama niyeti nedir? Aldım, kabul ettim yazabilirsiniz enerjiye dahil olabilmek için. Evet, yıldız gelirmiş. Yanılma. Gerçekleri görmek istememen ve kabullenişe geçmemen seni daha da üzer. Olaylara objektif bakan birine danışabilirsin. Olumlama. Zihnimdeki yanılgının daha fazla yayılmasına engel oluyor. Kendime gerçekleri kavrama izni veriyorum. Bu ayın enerjisi bu. O yanlış seçim, o düşüncelerden sonra bunun da gelmesi çok manidar geldi. Bakın deste altında da umut geldi. Umut kartı. Bunu mutlaka söyleyin. Peki Rumi ne der size? Rumi size ne söyler? Kadehlerin içi olanı zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir. Kılıçların süvarisi, Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın diyor. Bu çok güzel. Ve kadehlerin sultanı, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun dedi. Evet sevgili kova burçlarım, balık burçlarım, güneş kartı da en altta geldi. Ruhun güneşi sonsuzdur, dönü yoktur. Çok güzel bir ay olsun sizin için de. Ekim ayı enerjilerinin okuması bu şekildeydi. Bir dahaki okumada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.